Hu hu. Komşu komşular. Herkese merhaba. Sirkeci oldum çıktım. Kırkından sonra bu kadar başarılı olacağımı hiç düşünemedim sirke konusunda. Daha önce çünkü hiç sirke yapmamıştım. Ticari hayat, hayat koşturmacası falan filan derken buraya yerleştikten sonra tamamen doğal bir hayat yaşayarak buldum kendimi. Ve o kadar mutluyum ki. Ben size hiçbir zaman dümdüz böyle sirke videosu çekmek istemedim. Haydi oturdum, yaptım, kalktım demek istemedim. Bunu uzun süreli deneyerek, test ederek neredeyse iki iki buçuk sene sirke yapmaya devam ediyorum ve bir sürü bir şeyi öğrenerek sizinle paylaşıyorum. Şimdi sırada ne var diyeceksiniz. Tabii ki sirke var. Sonra da turşu, sonra da tükenmez. Öyle sıralanıp gidiyor. Daha önceki sirkelerimi bir tane oynatma listesi altında oluşturdum. Pürçüklü'nün e, sirke oynatma listesine bakıverin. Oradan göreceksiniz. Yani kiraz sirkesi, daha yüklemediğim bir sürü sirke var gerçi ama işte bekleyin. İlla ki yükleyeceğim. Gelelim bozulan sirkeme. Yani kesinlikle kavun sirkesini bir daha denemeyeceğim derken bunu ikinciye deniyorum. Olmadı. Olmuyor. Tarihi yazar. on beş sekiz. Bu senenin sirkesi. İçinde küf mü ararsınız? Keyif mi ararsınız? İğrenç bir koku mu ararsınız? Bir önceki kavun sirkemi de görmüşsünüzdür. Onda da aynı sonuç oldu. Bunda başarılı olacağımı sanarken olmadı. Bu sene artık finito. Denemiyorum. Bu sene için kavun sevdam bitti. Bunu tertemiz çöpe atacağım. Bunu çünkü tavuklar da yemez. Üstünde kef oldu. dört beş kere aldım. En son bıraktım, dedim ki dur bakalım ne olacaksın. Bir hiç ellemeyeceğim sana. Meyveler aşağı çöktü. Sanki sirke oluşumu başladı gibi diye düşündüm. Ama alın işte on beş yirmi gün içinde tekrar küf yaptı. Ve uğraşmıyorum artık bununla. Aslında bir denemek istiyorum karşınızda. Denemeden bilemeyiz. Zehirlenirsem hepinizin hakkınızı helal etmenizi isterim. <laughs> Ha yok, ölmeyeyim daha. Daha çocuklarım çok küçük. Şöyle azıcık aralayacağım. Küf gelmesin diye. Hiç kimse bir lokma sirkeden ölmemiş.
<laughs> Çok özür dilerim. Kimse sakın olmamış sirkeyi denemesin. Kesinlikle. Ben denedim. Bu sizin için kafi olsun. Ben bir içine bakacağım ana var mı diye. Yok, ana da oluşmamış. Çünkü kimi zaman ana bir ilginç olabiliyor ya. Neyse, derler ya, çok fazla karıştırmayalım. İyicene kokmaz ve geçelim şu güzel elma sirkeme. Bunu hatırladınız mı? Geçen sene on dokuz Ekim'de yaptığım katman katman ana yapmıştı hatırlarsanız ve bu şişeden zor çıkarmıştık. Bu sirkenin içinde sadece sirke var. Yani doğal bir çay bardağı sirke koymuştum. Onun haricinde hiçbir şey koymadım. on üç Eylül'de posasını süzüp kenara almıştım azıcık daha dinlensin diye. Şimdi artık daha küçük şişeleri alıp ağzını kapatacağım ve bayağı uzun süre bir açmamak üzere. Takım taklavatım hepsini biliyorsunuz. Çok özel. <laughs> Bunlar özel sirke bezleri, şöyle lastikle geçiriveriyorum ki beni uğraştırmasın. Çok altını karıştırmadan almak istiyorum. Berrak yerine ayrı koyacağım. Zaten zaman içinde posası dibine çökecek. Çok karıştırmadan. Ama ne kadar büyük ana var biliyor musunuz gene dibinde. Analara bakalım mı? Katmerli katmerli çok güzel. Ay, birbirine yapışmış. O kadar güzel ki inanamazsınız, dokusu muhteşem. kırk günde üç tane ana. Kendileri yolunu buluyor zaten. Üstüne berrak olmayan sirkeden kapatması lazım üstünü. Bu şekilde. Kapağın altına mutlaka streç çekip serin bir yerde muhafaza etmeniz lazım. Hem hava almıyor hiçbir şekilde. İster istemez insan sallatıyor. Sallanınca kapağı değmemiş olacak. Harika. Üstüne de en son yazacağız. Yavaş yavaş şunun içine. Şişeleri yıkayınca tepelerine peçete lastikledim.
Hepsine tek tek şöyle yazdım. Bunlar berrak olmayan elmalar ama birkaç güne aynen bu muz sirkesi gibi tortusu aşağı çökecek ve sırayla tüketeceğim. Ama birinci şu büyüklerden başlıyorum ben tüketmeye. Şöyle şimdi koyduğum gibi küçücük şişelere koyup buzdolabına koyuyorum. Siz de öyle yapın çünkü gerçekten az olunca buzdolabında insan sık sık bunları tüketiyor. Ama koca koca kaplara koyup da bir kenara kaldırınca inanın üşeniyor. Kimse demesin üşenmiyorum diye. Ve orada o sirke yıllanıp kalıyor ve tüketmiş olmuyorsunuz. Yani bu sirkeleri yapıyorsak tüketmek için yaptığımız için yani lütfen elimizin altında olsun. Benim canlı yayınlarımda hep görüyorsunuzdur. Zırt pırt sirke içerim, tükenmez içerim. Güzelce ne sıkıyorum. Hiçbir şekilde hava almasın. Ne kadar çok sirkem var. Ne kadar çok sirkem var. Kimi zaman soruyorsunuz ya bu kadar sirkeye ne yapıyorsunuz diye. İçiyorum. Her gün bir doz sirkem var. Bu elma olur, kiraz olur. Normalde mantara koymamam lazım. Ama ben gene de işimi garantiye alıyorum. Çünkü mantarın üstüne kimi zaman şey koymuş oluyorlar. Cila. O cila da sirkeme değmesin. Bunu özellikle bu şişeye koydum. Anaların sirkeleri azaldıkça ilave edeyim diye. İlla ki kendi sirkesinden ilave etmenize gerek yok anaya. Sadece kurumasın. Her şekilde her sirke olabilir. Ayda bir kere falan kontrol ediyorum ben analarda bir küflenme falan var mı diye. Şu ana kadar yok. Şişelediklerimi kenara aldım. Sıra bu sirkede. Bunu da aynı tarihte on üç Eylül'de süzdüm. kırk gün bunu da beklettim. Dinlenmiş oldu kendi şişesinde. Bunun yapımı on on ikinci ay iki bin on dokuz. Yani Aralık ayında neredeyse bir ay sonra. Bu da bir sene olacak yapılalı. Bu sirkeyi elmanın posasından yaptım. Elmanın kendi suyunu sıktım. Sadece ondan sirke yapmıştım. O videoyu da şuraya yukarı koyarım. Oradan bakıverin. Hiçbir şey atmaya kıyamadığım için posayı da atmadan sirke yapayım diye düşünerek yaptım. Ve harika bir sirke oldu. Bu da ana yapmış. Posa olduğu için herhalde bunun rengi daha sarı böyle, daha koyu bir sarı. Ve harika bir ana olmuş bunda da. Şimdi bakacağız.
İçindeki duruma. Aman çok tatlısın sen. Bunun da dibini başka bir şişeye koyacağım için şöyle alayım. Görüyor musunuz? Bunda da iki buçuk ana. Bir ince ana, bir de ay parçası bir ana. Ya ne kadar güzel. Bunu da o kavanoza alsam olur diye düşünüyorum. Çünkü sığacak. Başka bir kavanoza koyup da hiç gerek yok yer kaplamaya. Şimdi bu işi sevdim. Tekrar koyuyoruz. Hem hava almıyor. Hazır. Streçimizi buna da koyduk. Sımsıkı sıkıyoruz ve size iki sirkenin renk farkını göstermek istiyorum. İkisi de elma. Ama bu elmanın posası, bu normal elma. Renge bakın ne kadar hoş değil mi? Devam ediyorum. Sirke sirke sonu gelmedi diyorsunuzdur ki ne bitmeyen sirkeleri varmış kadının. Gelelim süzülecek son sirkeye. Ah, üzüm sirkesi. Bu poşet çok ideal. Karanlık bir ortam sağlamak için sirkenize. Geçirin kavanozun tepesine ve kapkaranlıkta kalıyor sirkeniz. Bu sirke otuz Ağustos iki bin yirmide kurulmuş. iki ay iki gün geçmiş üstünde. Tam ideal zaman süzmek için. Çünkü sirkelerimizi sekiz ile on iki hafta arasında süzebiliriz. Ama süzmek istemiyorsanız benim gibi bir sene sonra da süzebilirsiniz. Üstünden kepçeyle alır alır kullanırsınız. En sonunda su bitince o zaman süzerek posasını başka bir yerde değerlendirebilirsiniz. Sirkem ay o kadar güzel kokuyor ki bir de yani direkt sirke. Şöyle bir denemek istiyorum.
Nasıl kokuyor biliyor musunuz? Mis. Çok güzel, çok çok güzel olmuş. Keskin bir sirke değil ki ben bayağı üzüm kullandım ama muhteşem bir kokuya sahip. Süzüyorum ve tekrar kendi şişesine alıp daha bir ay bekletip ondan sonra şişeleyeceğim. Anayı bir görseniz çok güzel. Taşırmadan üzüm sirkemin anasını size göstermek istiyorum. Bir ana daha. Bu benim koyduğum tükenmezin anası. Başka ana var mı diye karıştırıyorum. Yok, bu kadar analarımız. İçine döküyoruz. Duruluyoruz. Ve bu şekilde süzülmeye alacağız. Hepsini sonra tekrar kavanoza koyup bir ay dinlendirdikten sonra şişeleyeceğiz. Sabaha kadar ancak süzülür. Mutfakta uygun bir yere astım, süzülsün. Bunu da tekrar kendi tülbentine kapatarak bir kenara alacağım. Sıra geldi muz sirkesine. Çünkü başka sirke kalmadı. Şimdi size bir şey göstereceğim. Ne kadar da sağlam bağlasam lastikle iki kat, içinde sirke sinekleri dolaşıyor. Bunun kaşığı nerede? Bunun kendi özel kaşığı var. Ama zararsızlar. Kocaman bir ana oluşmuş. Hiçbir şekilde sinekler alta inememiş. Ve çok ilginç bir süreç yaşanıyor. Öyle kalın bir ana oluşmuş ki bir şekilde anayı dibe iteceğim. Tekrar bir karıştırayım. Çok ilginç bir sirke bu muz sirkesi. Beni yani mest eden bir şey oldu. Tükenmezden sonra. Şimdi normalde ana oluşturunca bunu karıştırmamamız lazım. Ama hala posalar üste çıktığı için ben karıştırıyorum. Sirkeleşme devam etsin diye. Yani fermantasyon.
Çok güzel muz kokuyor. Önceden yaptığım sirkeyi göstereyim mi size? Benim videoma bakarak siz de muz sirkesi yapabilirsiniz. Video garantili. Kesinlikle harika bir sirke oluştu. Hazır. Güzelce ne kapattım. Sinekler bir daha girmesin diye. Ama kimi zaman inanılır gibi değil. Herhalde larvalarını bırakmış oluyorlar. Kapalı halde bile bir iki tane sinek çıkıyor içinden. Ama ona takılmayın. Hiç sorun değil. Tekrar siyah poşetimizi takıyoruz. Ve bir kenara alıyoruz. Çünkü şimdi size bir şey göstereceğim. Ama bugün onunla uğraşmayacağım. Bakın kiraz sirkem iki bin on dokuz. Azıcık şurada bir kef yapmış. Belki sizin oradan gözükmüyordur ama şöyle boğazındaki kefi görüyor musunuz? Yani bu değil, bu stretch. Altta şöyle. Şurası bakın kef. Çok az. Onu normalde ben şöyle bir çubukla peçete sokarak şöyle şöyle dolandırarak alıyorum. Ama şu anda çok az. Hiçbir zararı yok. Bir diğerinde şunda olacak herhalde. Evet evet bunda. Ben bundakisini aldım. Bildiğiniz böyle küflenmişti. Siyaha dönmüştü. Ama çekmedim videosunu. Onu aldım tertemiz. Bakın hiçbir şey yok. Ama bunu almıyorum. Çünkü bu hala kef halinde duruyor. Ama bu da siyaha dönüşürse, yani küfe dönmeye başlarsa onu da tertemiz alacağım ve bitecek, yani hiç sorun kalmayacak. Şimdi tekrar size bütün sirkeciklerimi bir kere göstererek, ki aşağıda da var daha kavanozlarda falan ama hepsini buraya çıkarmadım. Videoyu sonlandırmak istiyorum. Sorularınız varsa bu videoyla ilgili veya yaptığım sirkelerle ilgili lütfen videonun altına yorum olarak sorun. Ve mutlaka mutlaka sirke yapın evde. Yani bunun hazzını size tarif edemem. Her gün bir sodala bir çay bardağı sirke içmenin bana verdiği mutluluğu size tarif edemem. Kendim haricinde sirkeyi çocuklara da benimsetmeye çalıştım. Küçük kızım çok seviyor. Hatta beraber içiyoruz çoğu zaman. Büyüğü eh işte içmese de olur gibi düşünüyor. Ama tabii büyüyünce görecek bunun ne kadar doğal bir probiyotik olduğunu ve o zaman bana hak verecek.
Gerçekten böyle salgın dönemlerinde bu tarz içecekleri menümüzden eksik etmemeliyiz. Tükenmez öyle, kefir öyle, sirkeler öyle. Çünkü bunlar doğal probiyotik olarak mide ve bağırsak florasını düzenliyor ve oradaki mikroorganizmaların e, dengeli çoğalıp bizim bağırsaklarımızda işlevini dengeleyerek onlara yardımcı oluyor. Ay bir de Türkçe kelimelerini bir buldursam daha da güzel konuşacağım. Kimi zaman Türkçe, kimi zaman Bulgarca, işte idare edin. Bugünlük bu kadarı. Bir sonraki sirke videosunda görüşmek üzere diyelim. Ve yükleyemediğim videoları da bekleyin. Yüklediğim anda lütfen izleyin. Görün ne kadar güzel bir şekilde sirke yaptım ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Hoşça kalın, benimle kalın. Bir sonraki sirke videosunda görüşmek üzere diyelim. Asker gibi dizdim şişeleri. Bakar mısınız ne kadar hoş görünüyorlar. Hepsinin kendine özel bir rengi var. Şu taraftakiler başka renk. Ortadakiler başka. Şu taraftakiler de ayrı güzel. Hele şunun berraklığına bakın. Saf elmadan yapılmış. Yani elma suyunu sıkarak posa falan hiç olmadan yapılmış olan bir sirke. Manzaranın güzelliğini göstermeden video mu sonlanılır? Tabii her dakika aklıma gelen her şeyi sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Elma posası saçımı ve yüzümü yıkamakta kullandığım bir sirke kalıntısı. Şurada onu da görünce size bu ayrıntıyı söylemeden geçemeyeceğim. Onun haricinde sirkeler çok yer değiştirip sallanmayı sevmez. Yerine koyacaksınız ve orada kalacaklar. Unutacaksınız. Haydi bakalım, bugünlük bu kadarı sirke satmak yeter. Değil mi tavşan kardeş ve siz pürçüklüler? Hoşça kalın.